Arkadaşlar merhaba. Bugün kış aylarında aslında çok sık kullandığımız bir malzemeyi farklı bir şekilde kullanacağız. Ben aslında bu yemeği çok sık yapıyorum çünkü biz çok seviyoruz. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Öncelikle tavamı ocağa koydum ve içerisine bir miktar yemeklik zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı tercih etmiyorsanız normal sıvı yağla da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yağımı koydum ve ocağımı en yüksek ateşte açtım. Yağımın kızgın olmasını istiyorum çünkü tavukların su salmasını istemiyorum. Tavuklarımı bu kızgın yağda yüksek ateşte arkalı önlü ufak bir parça kızartacağım. İçlerinin pişmesine gerek yok. Pişme işlemi aslında ikinci aşamada gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi tavuğun bazı parçaları tavamıza yapıştı. İşte bu parçalar bizim yemeğimizi lezzetlendirecek. O yüzden bunları hiç dert etmeyin. Piyazlık doğradığım soğanı ve ince ince kıydığım bir büyük diş sarımsağı bu yağda birazcık soteledikten sonra üzerine jülyen doğradığım havuçlarımı ilave ettim. Havuçları ilave ettikten sonra bir çay kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum ve bu şekilde soteliyorum. Havuçlarım birazcık yumuşadığında ben hem renk versin hem lezzet versin diye yarım sarı biber, yarım da kırmızı biber kullandım. Eğer elinizde yoksa yeşil biber kullanabilir, o da yoksa tamamıyla eleyebilirsiniz. Bunun üzerine bir yemek kaşığı kadar salça koyuyorum ve salçamı kavuruyorum. Salçamın kokusu çıktığında tarhanamı ekleyeceğim. Tarhanamı toz bir şekilde iki yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Bu koyduğumuz su ile birlikte hem kıvamlanacak hem bütün bu malzemeleri lezzetlendirecek. Ben toplamda iki su bardağı su kullandım. Çünkü aslında piştiğinde çok da kuru, yani suyunu tamamen çekmiş bir yemek elde etmiş olmuyorsunuz. Kıvamlı ve lezzetli de bir suyu olacak. O yüzden bence iki su bardağı su ideal kıvamda oldu. Hem yine birazcık suyunu kıvamlandırsın hem de bize biraz karbonhidrat desteği sağlayıp biraz lezzetlendirsin diye ev eriştesi koydum ben. Bütün bu malzemelerimi tamamladığımda ilk başta kızarttığım tavukları bu sulu karışımın içerisinde gömüyorum. Tavuklar bu lezzetli suyla birlikte pişecekler. Tavam kızdığında, su iyice kaynamaya başladığında kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte bir miktar pişiriyorum. Daha sonra tavuklarımın diğer yüzünü çevirip bu suya gömeceğim. Her iki taraftan da güzelce bu suyu içlerine çekmiş oluyorum. Sebzeleriniz ve tavuklarınız piştiğinde aslında yemeğiniz hazır demektir. Bu noktada bir beş dakika dinlendirdikten sonra sıcak sıcak servis ediyorum. Tarhanayı kışın hepimiz aslında çok sık tüketiyoruz ama belki de genel olarak hepimiz çorba olarak tüketiyoruz. Ben bu sefer biraz daha farklı bir şey yaptım ve çok sevdiğimiz bir tarif olduğu için de sizinle paylaşmak istedim. Eğer tarhanayı ya da tavuğu farklı lezzetlerde deneyimlemek isterseniz bu tarif aslında aradığınız tarif olabilir. Eğer bu tarifi denerseniz bize yorumlarınızı göndermeyi, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.